Merhaba arkadaşlar, e, Blaze Gamers'tan herkese merhabalar. E, başka bir video ile karşınızdayız. E, Solar Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Arkadaşlar biz aşağıda biraz araştırma yaptık. Normalde beyaz wool ve içinde beyaz wool olan chest olması lazım. Yoktu.
O yüzden e, Game Mode'dan aldık.
Kendimize Game Mode'dan on tane aldık. Challenge için bir tane, bize de yatak için dokuz tane. Onun için Allah için bekliyorum.
E, ya, oğlum şey tahta var mı tahta?
Dur ben ağacı, ağacı keseyim. Yeni bir ağaç çıkmış.
Artık bir e, şu şunları şu odunları ben alacağım. Çünkü bir chest yapma artık geldi.
Aynen.
Artık taş baltam var.
Bana ne oğlum senin taş baltandan ya. Çok da umurumda.
Odunun,
Önce lan
Oğlum mal mısınız?
odunun bir tanesini ben alayım. Ya bak.
git bay yapmayın. Sen kapasana ya P V P'yi.
Kapacağım sonra. Lan!
Ağaç kesiyorum.
Oğlum biri versin ya bana.
Wool'ları versenize yatak yapacağım.
Oğlum bana lazım, ben yapacağım ben.
Al.
Versene onu. Hepsini. Hepsini ver.
Ya bitti. Ya vurmayın.
Bana bir tane şey versene odun.
Ayberk seni döverim ya.
İkiniz de vurmuştunuz.
Yeter artık.
İkiniz de vurmuştunuz.
Ya sus lan.
Bir tane odun versene.
Azıcık daha bir şey versenize odun.
Oğlum ben kılıç falan yapacağım. Yok.
Oğlum durun bir yatak yapalım.
Ay benim kılıçla vururum size.
Bana dört tane şey stick versen yeter.
Alın beyler yatağınızı. Nereye koyalım? Gelin şuraya koyalım.
Yatağa. Hayır dur dur.
Şuraya, şuraya, buraya, buraya.
Dur.
Stüdyoya koyalım.
Hayır hayır stüdyoya değil.
Oğlum gelin ya.
Gel buraya yer açtım.
Ben kendi yatağımı alayım.
Gel buraya buraya.
Ya.
Yiğitcan. Bak burada yer açtım.
Alıp geliyorum hemen.
Gel buraya.
Ben de,
Nerede?
Bak buraya buraya. Or öyle değil la. Yan yana değil böyle. Böyle böyle de böyle.
Çekil. Ayberk koy.
ben kendi yatağımı buraya koyacağım.
Canım şey yiyecek yok da atlıyorum.
Ne yapıyorsun Ayberk?
Şöyle.
Mal işte.
Aynen ben de öyle koy diyordum. Şuraya bir tane de.
Evet çık. Bu benim yatağım. Orta, ortadaki benim
Soldaki benim.
Oğlum ortadaki benim lan.
yatağım. Ben kendim koydum bu yatağı.
Yok ya, oraya ben ilk ben koymuştum lan.
Allah için bak şeyi kapa Yiğitcan. P P.
Ayberk döverim ben seni. Senin yüzünden serverden çıktım lan.
Sana
Çekil oğlum ya. Time set.
Oğlum time set yapma.
benim
Lan oğlum yanlış yaptım ya. Sizin yüzünden.
Bırak bırak dursun. Yat. Lan benim yatağımı kim kırdı?
sen o
Koysana.
sen öbürüne yatıyorsun. Ben kendi yatağımı taşıyorum.
Yat kanka. Oğlum sola yatsana sağa. Mal ne yapıyorsun? Ha tamam.
Buraya buraya yatacağım. Yat.
Yiğitcan.
Ha.
İlk bölümü ne zaman atarsın?
Oğlum ha, solar bugün atarım ya ikisini de. Hemen atıyor zaten.
İkisini değil. İkinci bölümü yarın atarsın.
Oğlum hemen atıyor zaten ya.
İyi tamam. Hadi. Yapalım.
Oğlum ya şimdi ne yapacağız? Ha bir tane wool, bir tane wool var.
Yiğitcan sen bana stick versene dört tane.
Onu bir koyayım şuraya.
Sen bana dört tane bir stick versene.
Bir dakika. Dört tane yok.
Kaç tane var?
Ve white wool, yeni wool'umuz hayırlı olsun.
Neredesin sen?
Woo. Arkandayım oğlum. Mal mısın oğlum?
Gözükmüyorsun.
Ne yapıyor bu salak?
Tekrar yatın.
Tövbe tövbe.
Yiğitcan ben de gözükmüyorsun.
Ya benim yatağım bu.
O benim yatağım.
Lan benim yatağımı. Ya ver yatağımı sende.
Oğlum be, sende lan, ver yatağımı.
Oğlum zaten video bitti yemin ediyorum siz kavganızı bitirene kadar.
Oğlum versenize ya. Arkadaşlar burada duraklatıyor.
Annem oraya koydu ya.